Başınızın bir tarafında zonklayan, hayatı durduran bir ağrı, bulantı, ışığa ve sese karşı hassasiyet. Bu tablo tanıdık geliyor mu? Evet, bu bir migren atağı. Migren, beynin damarlarındaki kimyasal değişimlerle ortaya çıkan şiddetli bir baş ağrısıdır. Genetik faktörler, hormonal değişimler, stres, uyku düzensizliği, hatta bazı yiyecekler ve içecekler tetikleyici olabilir. Ataklar günleri, hatta haftaları zehir edebilir. Ama artık migreni hafifletmenin modern bir yolu var. TMS tedavisi. Beynin migrenle ilişkili bölgelerine dışarıdan manyetik dalgalar gönderilir. Bu uyarılar sayesinde ağrıyı tetikleyen sinir ağları yatışır, beyin hücreleri arasındaki iletişim yeniden dengelenir, atakların sıklığı ve şiddeti zamanla azalır. Sonuç mu? Daha az ağrı, daha çok yaşam. Bu TMS ile mümkün, migrenle değil. Hayatla baş başa kalın.